Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muzlu magnolia tadında yaş pasta edasında harika bir tatlı hazırlayacağız. Yapım pratik, bu lezzetli tarif için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifimizin yapımına öncelikle muhallebisini hazırlayarak başlıyoruz. Derin bir tencerenin içerisine yüz yirmi beş mililitrelik çay bardağı ölçüsüyle yarım çay bardağı mısır nişastası ve yarım çay bardağı unu ilave ediyorum. Ve yine aynı bardak ölçüsüyle iki çay bardağı toz şeker ilave edip tüm kuru malzemeleri iyice karıştırıyorum. Dilerseniz şeker miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Kuru malzemeleri karıştırdıktan sonra iki adet yumurta sarısını içerisine ilave edip bir litre soğuk sütü yavaş yavaş ilave ederek diğer taraftan da karıştırmaya devam ediyorum. Eğer bu şekilde karıştırırsanız pişirme esnasında topaklanma yaşamamış olursunuz. Evet, sütün yarısını aktardıktan sonra zaten malzemelerin tamamı pürüzsüz bir şekilde karışmış oldu. Kalan yarısını da tamamen boşaltıyorum ve artık muhallebiyi ocağa alıyorum. Muhallebiyi orta büyüklükte bir ocakta orta hararette sürekli karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Karıştırma işlemini mutlaka zemine değdirerek yapıyorum ki muhallebi dipten tencereye sarmasın. Yeteri miktarda koyulaştığı zaman kaynamasını bekliyoruz ve kaynamaya başladığında içerisine bir silme tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket şekerli vanilin ilave edip iki üç dakika daha karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Ben yağ oranı oldukça düşük bir krema kullanacağım içerisinde. Sizler eğer normal standartlarda bir krema kullanacaksanız içine tereyağı ilave etmeyebilirsiniz. Sadece bu esnada şekerli vanilin ilave etmeniz yeterli. Evet, iki üç dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra muhallebiyi başka bir kaba aktarıyorum. Hızlı soğuması için ve çekime yetişmesi için ben farklı bir kaba aktardım. Sizler dilerseniz pişirme yaptığınız tencerenin içerisinde soğutma işlemini de yapabilirsiniz. Bu muhallebi tarifini hemen hemen her sütlü tatlıda kullanabilirsiniz. Kesinlikle çok beğenilen bir tarif. Kesinlikle çiğsi un tadı olmuyor ya da kokusu olmuyor. Evet, şimdi üzerine bir poşet kapatıyorum ve bu şekilde tamamen soğumasını bekliyorum. Mutlaka bu poşeti her yerine kapatalım ve kesinlikle dışarıdan hava almasını engelleyelim. Tatlının tabanı için iki paket yulaflı bisküviyi rondonun içerisine alıyorum ve tamamen pürüzsüz hale gelip un gibi dağılana kadar robottan çektiriyorum. Bisküviler hazır hale geldiğinde iki yemek kaşığı tereyağını eritiyorum ve bisküvinin içerisine ilave edip birbirine geçene kadar karıştırıyorum.
Karıştırma işleminin ardından uygun bir cam tepsinin içerisine bu karışımı aktarıyorum ve aynı incelikte olacak şekilde yayıyorum. Tepsiye döktükten sonra ilk önce kaşıkla yaydım. Sonrasında da bardak ile baskı yaptım. Sizler istediğiniz ağırlığı kullanabilirsiniz. Aynı orantıda, aynı incelikte yaymanız önemli ki pastanızın şekli düzgün olsun. Tatlının zemini tamamen bir bütün olana kadar lütfen baskılama işlemine devam edelim. Tamamen bir bütün olduğunda buzdolabına kaldırabiliriz. Evet, zemin dinlenirken biz de muhallebiyi hazırlamaya devam ediyoruz. Muhallebi tamamen soğuduktan sonra bir miktar mikser ile çırpıyorum ve sonrasında içerisine yağı azaltılmış krema ilavesi yapıyorum. Sizler dilerseniz muhallebiye tereyağı ilave etmeyip klasik her markette bulunan normal oranda yağ içeren kremadan kullanabilirsiniz. Evet, muhallebiyi yeterince çırptım. Şimdi içerisine kremayı ilave ediyorum ve pürüzsüz hale gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Dilerseniz krema yerine krem şanti ve süt kullanabilirsiniz. Evet, pürüzsüz bir kıvama gelip ipeksi bir dokuya ulaştığında artık karıştırma işlemini sonlandırıyorum. Tamamen sertleşen zeminin üzerine kremayı döküyorum ve düzgün bir zemin oluşturuyorum. Tatlının dış görüntüsünün de muntazam olması için düz bir zemin oluşturmaya her aşamada dikkat edelim. Evet, muhallebiyi düzgünce aynı orantıda yaydıktan sonra üzerine isteğe bağlı olarak muz ve bisküvilerden artan parçaları yerleştiriyorum. Çok az bir pakette kalmıştı. Onları ufak ufak doğradım ve o şekilde de tatlının üzerine yerleştiriyorum. Muz dilimleri ilk önce gördüğünüz üzere yüksek attı. Sonra o muz dilimlerini tekrar ikiye böldüm. Hem daha fazla muz kullanmış kadar lezzeti yaymış oldum. Hem de bir adet büyük boy ithal muzu bir tatlıya yedirmiş oldum. Sizler dilerseniz iki adet muz da kullanabilirsiniz. Evet, muzu yerleştirdikten sonra bisküvileri de yerleştiriyorum ve üzerinin o lezzetli çikolatalı sosunu hazırlıyorum. İrili ufaklı bütün bisküvileri yerleştirdim. Hem her çatalda dolu dolu lezzet almış olduk hem de daha çok magnolia tadını yakalamış olduk. Çikolatalı sos için uygun bir tencerenin içerisine iki tepeleme yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı mısır nişastası, dört yemek kaşığı toz şeker ve dört su bardağı sütü ilave ediyorum. Öncelikle yine kuru malzemeleri bir çırpıcı ile iyice karıştırıyorum.
Yine sıvı miktarını yavaş yavaş ilave edeceğim. Bardak bardak bu şekilde ilave edip diğer taraftan da sürekli karıştırıyorum. Ve karıştırma işleminin ardından yine orta hararette, orta büyüklükte bir ocakta sürekli karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Karıştırma işlemi yine çok önemli. Yine alttan zemine değdire değdire mutlaka karıştıralım. Çok hızlı bir şekilde kıvam alıyor. Kıvam almaya başlar başlamaz gördüğünüz gibi kaynamaya da başlıyor. Şimdi içerisine bir silme tatlı kaşığı tereyağı ve yaklaşık yetmiş gram kadar damla çikolatası ilave ediyorum. Sizler dilerseniz kalıp çikolata ya da kuvertür çikolata da kullanabilirsiniz. Karıştırma işlemine devam ederek çikolatanın ve tereyağının erimesini sağlıyoruz. Tereyağı burada hem lezzet katacak hem de parlaklığını arttıracak. Dilerseniz parlak olmasın diyorsanız tereyağı ilave etmeyebilirsiniz. bir iki dakikada bu şekilde pişirdikten sonra hızlıca soğusun diye başka bir kaba aktarıyorum. Siz aynı kapta soğutabilirsiniz. Hızlı soğuması için ve üzerinin kabuk bağlamaması için mutlaka böyle karıştırarak soğutmaya özen gösterelim. Hem hızlı soğuyacaktır hem de kesinlikle kabuk bağlamayacaktır. Çikolatalı sos hızlı soğusun ve dokusu daha güzel olsun diye bu şekilde sürekli çırpıyorum. İstediğim dokuya geldiğinde artık zaten soğumuş oluyor. Soğuyan çikolatalı sosu tatlının üzerine döküyorum ve sizlerle birlikte artık sunum aşamasına geçiyorum. Tatlıyı en az dört beş saat ya da bir gece boyunca buzdolabında dinlendirelim. Bir gece dinlendirirseniz daha da lezzetli olacaktır. Bir gece boyunca dolapta dinlenmiş olan tatlının üzerine kakao serpiştiriyorum ve istediğim büyüklükte dilimler aldıktan sonra file bademle renklendirip sizlerle birlikte dokusunu test ediyorum. Tatlının dış görüntüsü bozulmasın diye kesme işleminin ardından mutlaka bıçağı her defasında yıkayalım ve kurulayalım. Evet, on beş adet dilim aldıktan sonra üzerine file bademleri ekleyip dokusunu test edebiliriz. Biliyorsunuz tatlının ilk dilimini almak zordur. Bu tatlıda ilk dilimi almak bile oldukça kolay. Yani kesinlikle bozulmadan alabilirsiniz. İkinci dilimde sizlerle birlikte doku testini yaparak sizlere veda etmek istiyorum. Tatlıyı alırken spatulayı tam dibine vurdurun ki az önce kenardan hafiften ben yana vurdurduğum için biraz bozulma oldu. Bakın şimdi burada gördüğünüz gibi dikkatlice alırsanız hiçbir bozulma yaşamazsınız.
Büyük küçük herkesin çok beğendiği bu tarifi umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.